Merhaba arkadaşlar, eğitim alanındaki güncel bilgileri sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. An itibariyle iki bin yirmi Y K S tercih kılavuzumuz yayınlandı. Kılavuzun linkini açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan tıklayarak ulaşabileceksiniz. Bu süreçte elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Tüm sorularınıza cevaplar vereceğim. Fakat arkadaşlar bazı yorumlar gözden kaçabiliyor. O yüzden kusura bakmayın. Şimdiden herkes için hayırlı olmasını temenni ediyorum. Ayrıca tercih işlemlerimiz altı Ağustos'ta başlayacak. on dört Ağustos'a kadar devam edecek. Tercihler başladığı zaman tercihlerin nasıl yapılması gerektiği ile ilgili videoyu kanalımıza yükleyeceğiz. Bu nedenle kanalımıza abone olup bizleri takip edebilirsiniz. Attığımız videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlarım.